Merhaba arkadaşlar, bugün size çok kısa bir video hazırladık. Mechcraft oyunundan bahsedeceğiz. Oyunun white paper'ına bakacağız. Oyunun özelliklerine kısaca bakacağız. Çünkü oyun daha henüz piyasaya çıkmadı. Ve en önemlisi size 500 dolarlık bir çekiliş linki vereceğiz. Oradan katılıp 500 dolarlık Mechcraft'ın NFT çekilişine katılabilir ve 500 dolar değerinde bir NFT kazanabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kısaca oyundan bahsedeceğim ben size. Web sitesi çok güzel, profesyonel duruyor. Ben gerçekten çok sevdim. Özellikle sanat tasarımını, dizaynı vesaire çok sevdim. Bütün çizgiler vesaire her şey çok güzel. Bütün yaratılan karakterler, bütün yaratılan bu kutular vesaire, videolar hepsi çok güzel olmuş, yerinde olmuş. Şimdi ben kısaca white paper'a değinmek istiyorum. Öncelikle bence white paper ve light paper iki ayrı belge olarak sunulması lazım. Çünkü yani bu mesela örneğin bu white paper ne white paper olmuş ne light paper olmuş. Birçok şeyi gereksiz uzun anlatmışlar ve böyle çok önemli yerleri, asıl böyle dikkat edeceğimiz yerleri böyle şey yapamamışlar, vurgulayamamışlar. O benim ilk eleştirim. Şimdi biraz güzel şeylerden bahsedelim. Oyunda arkadaşlar Gamified Rewards, yani nelerle ödüllendirileceksiniz? Öncelikle daily quest'ler var. Yani oyuna her gün girmenizi sağlayacak. Ondan sonra daha işte şey var, leaderboard var. Sürekli yükseğe çıkmaya çalışacaksınız. Bu da size bir işte yarışmacılık kazandıracak. O yüzden insanlar oyun tokenlarını da harcayacak, token değer kazanacak. Bu da güzel bir şey. Season Pass var. Yani sezonluk bazı yarışmalar olacak böyle işte mesela atıyorum bir aylık bir yarışma, 3 aylık bir yarışma, bir haftalık yarışma, öyle şeyler olacak. Trophy Path. Bu da şey yani işte muhtemelen bunlar genelde haftalık oluyor. Ondan sonra klanlar olacak. İşte özel etkinlikler olacak. Bir de e-spor turnuvaları olacak. Yani gayet iddialı bir oyun. O çok hoşuma gitti arkadaşlar, iddialı olması. Bu iddiası nereden geliyor arkadaşlar? Anistic Network'ten geliyor. Anistic Network diye bir sidechain kurmuşlar işte. Bildiğim kadarıyla bunların kurduğu bir şey. Ethereum'la aynı şekilde çalışıyor. Yani temelde aslında Ethereum. Nasıl Binance Smart Chain aslında hani Ethereum'un aynısı baktığınızda temelde yani. Bu da onun gibi çalışacak ve hani aşırı gas fee ödemenizi engellemek için olacak. Ama oyun cross blockchain, yani Ethereum'la da Binance Smart Chain'le de oyuna bağlanabiliyorsunuz şu anda. Oyun henüz açılmadı gerçi ama hani o şekilde bağlanabileceğiz. Onun haricinde arkadaşlar uzun vadede sustainability için uzun vadede arkadaşlar Mech tokenların %50'si yanacakmış. Öyle diyor. Çok güzel. Yani %50'sini yakacaksanız o, tamam, çok güzel. Ondan sonra Tube 2, bu da yani bu da onların token'ı işte. O da yanacak. %50'si o da yanacak. Ondan sonra Marketplace'te bence çok güzel bir şey yapmışlar. Siz kaça satıyorsanız satın, sattığınız fiyatı alacaksınız ama alıcı %10 daha fazla ödeyecek. Yani bence mantıklı. Bu komisyonu alıcıdan alın.
Ya aslında çok da bir şey fark etmiyor ama yani o komisyonun alıcıdan olması biraz daha iyi. Bakın bu o %10 komisyonun da işte %1 esport turnuva ödülüne gidiyor. Ondan sonra developerlara %3'ü gidiyor. Kalanı da nereye gidiyormuş? %3'de in-game functional revenue streams. Ya her neyse ya aslında burada bir yakma olsa biraz daha iyi olabilirdi. Ha, burada zaten %3 Guardian Token Burning. Yani bir yakma işlemi de var. Güzel yani. Bunda da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ondan sonra growth stratejiyi buradan okuyabilirsiniz. Ben çok fazla uzatmamak için çok detaya girmeyeceğim arkadaşlar. Oyunun başlangıcı 500 dolar olacak. Yani 500 dolarlık herhangi bir NFT ile başlayabilirsiniz. Oyuna başlamak için 500 dolar ödemeniz gerekecek. Marketplace'ten sonra değişir bu ama Marketplace daha sonra açılacak arkadaşlar. Gelelim oyunun roadmap'ine. Arkadaşlar bakın, buralar zaten artık geçti. Biz 2022'ye geldik. Şimdi 2022'nin birinci çeyreğinde bize ne diyor arkadaşlar? Game release. Game release arkadaşlar bir 15 gün sonra falan, yani mid January diyorlar. Muhtemelen 20'sinde falan yapılacak. Oyunu başlatacaklar beta versiyonunu. Ondan sonra listing yazıyor. Bu listing nerede olacak bilmiyoruz. Yani MEXC'de ya da Gate.io'da falan bir listingden bahsediyor. Sadece listing yazmışlar. Bir şey yazmamışlar. Bilemiyorum o yüzden tam olarak ne kastettiklerini. Ondan sonra Marketplace second phase release, quarter 2, quarter 3 and 4. Burada da ne diyor? Game Enhancement Path Release. 2023'te Game Expansionary Path Release. Arkadaşlar, böyle biraz detaylı bir harita yapmaya çalışmışlar. Güzel. Biraz zamana da yaymışlar. Ama yani şuralarda birkaç bir şeyler daha bahsedebilirlerdi yani. Hani Game Enhancement'tan ne kastediyorsun? Path Release'den ne kastediyorsun? Sadece Marketplace mi yapacaksın? 3 ay boyunca sadece Marketplace'in second phase'ini mi hazırlayacaksınız yani? Birinci phase, Marketplace first phase release. Tamam, şu an var yani Marketplace. Okey. Ama ikinci phase'i Marketplace'in geliştirilmesi, yani bir 3 ay mı harcayacaksınız buna? Bana biraz garip geldi açıkçası. Onun haricinde eleştireceğim bir nokta daha var. O da team. Bakın arkadaşlar, burada team'i işte inceleyin, tamam mı? İşte burada bu insanların işte ne kadar bu iş için yeterli olduğunu anlatıyor. İşte bu iş için ne kadar düzgün insanlar olduğunu vesaire anlatıyor. Okey, tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar bu takımdaki kişilerin isimlerini neden vermemişler? Yani Mad Sciences Mega, tamam, güzel, komik olmuş da ya bir yere de şunların bir LinkedIn profilini koyun ya. Bir yerlere şunları bir yazın yani. Hani bu ne oluyor yani, bu insanların isimlerini vermekten neden bu kadar imtina ediyorsunuz? Hiç gerek yok yani. Şunların isimlerini verin işte, LinkedIn'e yazın. Yani bu güvensizlik yaratıyor gereksiz. Onun haricinde gene güzel bir şey söyleyeyim. Smart kontratlarını da buraya koyacaklar arkadaşlar. Şimdi koymamışlar ama koyduklarında tebrik ederiz. Yani smart kontratları direkt böyle şak diye paylaşmaları bence çok önemli. Çünkü hani bu blockchain'de arkadaşlar ne nasıl dönüyor? Hani direkt böyle bizi uğraştırmadan direkt böyle gözümüze soka soka bakın gösterin yani kontratlarınızı, smart kontratlarınızı gösterin.
En mantıklısı budur. İşin şeffaf olması için gereken şey budur. Evet arkadaşlar, şimdi benim white paper ile ilgili, oyunla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi gelelim arkadaşlar işin 500 dolar kazanma kısmına. Aşağıda açıklamada bulunan linke tıklıyorsunuz. O linkle buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Çok basit görevleri yapmanız gerekiyor. Bütün zaten daha önceden airdroplara ya da whitelistlere falan katıldıysanız zaten hepsi aynı. Telegram'dan diyor, benim Telegram kanalına katıl diyor. Buradan join here diyor. Join here diyor. Buradan basıp Telegram kanalına katılıyorsunuz. Discord'a katılıyorsunuz. Ondan sonra Twitter'da follow ediyorsunuz. Bir tane tweet var. Onu sonra retweet yapıyorsunuz. Facebook vesaire. Arkadaşlar bunları yapmanız size ekstradan entry kazandırıyor. Bakın 119.000 tane toplam entry var. 13 gün kalmış. 119.000 tane entry var da hani bu 119.000 tane entry zaten hani bir şunları temeldeki şu şeyleri yapsanız zaten bir 100 entry falan yapıyor. Yani hani onu çok fazla şey diye görmeyin. İşte şansınız ne olacak arkadaşlar? Bir binde ne kadar oluyor? Yani şu an mesela bu yarışma yapılsa yaklaşık olarak %3-4 gibi bir şansınız olacak. Çünkü 30 tane 500 dolarlık kutu verecek. O yüzden şu an yapılsa bu çekiliş yaklaşık olarak %3-4 bir şansınız oluyor. %3 ile de 500 dolar oynamak bence mantıklı bir şey. Şimdi burada secret code diyor. Ben bu secret code'a bakacağım. Eğer bulabilirsem açıklama kısmına yazacağım. Açıklamayı kontrol, videonun açıklamasını kontrol edin mutlaka. Eğer bulabilirsem secret kodu açıklamaya yazacağım. Oradan bu secret kodu da yazabilirsiniz. Bulamazsam ve siz bulursanız lütfen yorumlara yazın. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Benim aşağıda bakın bir davet linkim var. Ona tıklayabilirsiniz. Nasıl ona tıklıyorsanız kendiniz de arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Ondan da ekstra 10 entry kazanırsınız. Yani bu şunları falan yaptığınızda yaklaşık olarak bir %3-4, yani gene hepsini yaparsanız eğer secret code vesaire işte 200 entry falan olacak. Onların hepsini birden yaptığınızda işte bir %3 falan bir şansınız olacak. Bence 500 dolar için mantıklı bir şans. Hepinize bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.